Herkese selam. Bursa'da Bir Gün programına hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın en özel köylerinden biri olan Cumalıkızık'tayız. Hadi hep birlikte Cumalıkızık'ta güzel bir gün geçirelim. Uludağ'ın kuzey eteklerinde kurulmuş 5 Kızık köyünden birisi olan Cumalıkızık, 700 yıllık geçmişiyle tarihi, doğal ve kültürel zenginliklere sahip Bursa'nın en özgün bölgelerinden birisi. Cumalıkızık'a gelince tabii ki ilk işimiz o enfes köy kahvaltısını yapmak olacak. Şimdi güzel bir konaktayız. İçeride gözlemelerimiz pişiyor. Bir bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizin için gözleme hazırlıyoruz.
Neli gözleme yapıyorsun?
Patatesli yapıyorum sizin için özel.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Afiyet olsun.
Mis gibi kahvaltımız da geldi. Burada her şey el yapımı, birinden doğal. Köy ekmeği, reçeller. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Cumalıkızık'ın güzel sokaklarında bir tur atalım. Gezerken görüyoruz ki Osmanlı döneminden bu yana neredeyse hiç bozulmadan gelmiş bir köy. Cumalıkızık'ın en efsanevi yerlerinden birindeyiz. Cin Aralığı Sokağı. Bakın bu sokaktan iki kişi aynı anda geçmek neredeyse imkansız. Benim elimde şu an bir mezro var. Bakalım bu sokak gerçekten ne kadar dar? Ölçelim. Evet, neredeyse 77 santim. Gerçekten inanılmaz. Açıkçası biraz gizemli duruyor. Heyecanlanıyor insan ister istemez. Hadi birlikte geçelim. Cumalıkızık Köyü aynı zamanda sıcakkanlı insanlarıyla da çok meşhur. Her evin önünde bir tezgah veya bir dükkan görebilirsiniz.
Köyümüz çok nezih, güzel, iç içe, insanları hayat dolu. Geçim kaynağı el işi, kadınlar yufkayla, erkekler dağdan getirdikleri kestaneyle hayatını idame eden bir yerdir.
Cumalıkızık'ta güzel bir gün geçirdikten sonra eliniz boş dönmek olmaz. Sevdiklerinizle bu güzel tezgahlardan birbirinden değerli el emeği ürünlerden hediye alabilirsiniz. Cumalıkızık Köyü aynı zamanda yerli ve yabancı birçok turisti ağırlıyor. Nereden geldiniz?
Romanya'dan geldik. Çok güzel, beğendim. Daha çok gezmedik, yeni geldik ama çok güzel.
Ve şimdi biraz da Cumalıkızık'ın tarihini koklayalım. Cumalıkızık Müzesi'ne geldik. Cumalıkızık Müzesi'nde gündelik hayata dair birçok tarihi eser bulunuyor. Hadi müzede bulunan eserlere yakından bir bakalım. Taş duvarlar, eski eşyalar, fotoğraflar. Bu müzenin her köşesi geçmişten bir hikaye anlatıyor. Evet, Cumalıkızık'ta güzel bir gezinti yaptık. Şimdi finalde ne var? Közde Türk kahvesi var. Cumalıkızık'a ulaşım da çok kolay. Bursa merkezden kalkan Cumalıkızık otobüsleri direkt köyün içine kadar giriyor ve yaklaşık yarım saat sürüyor. Evet, bugün Cumalıkızık'taydık. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltının hemen ardından Cumalıkızık'ın birbirinden güzel sokaklarında turumuzu gerçekleştirdik. Cin aralığından geçtik. Birbirinden güzel ürünlerin bulunduğu hediyelik eşya tezgahlarını dolaştık. Cumalıkızık Müzesi'nde tarihi kokladık ve közde Türk kahvesiyle muhteşem bir final yaptık. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bursa'da Bir Gün programının sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.